Koyunlarımızı otlatmaya çıkardık. Şimdi yiyorlar. Daha doğrusu koçları çıkardık. Koyunlar içeride. Burası biraz güzeldir. Koyunlar yerden bir şey kaldırabiliyor artık. Bu şekilde yaylanıyorlar. Yesinler, içsinler. Ama biraz duyduklarında yeri biraz daha rahat olacaklar. Şimdi yerinde pek durmuyorlar. Sanki oyuna çıkmışlar gibi şeyler var ama bak yerde kaldırabiliyorlar artık. Hepsi kök tutmuş artık. Kök tutunca da hayvan yese artık bir şey olmaz. Kökten sökülmedi müddetçe bir şey olmaz. Brr. Brr. Şu şekilde. Brr. İnşallah o tarafta ekili alana gitmezler. Boş yerdir. Görüyorsunuz, gördüğünüz, gözünüz gördüğü kadar. Hepsi boş yerdir. O tarafa gittiler. Ben onları oradan alayım. O tarafta alayım. Bu otlak yere gelsinler. Ekili alana gitmesinler. Bir de ekili alan biraz seyrektir. Bak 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 bak. Nasıl da koşuyorlar. Oo. Kavga da kaçınılmaz oluyor bu şekilde ha. Yani kim kimi yakaladıysa, kimin gücü kime yettiyse o ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor.
Bu şekilde otlanıyorlar. Güzel de kaldırıyorlar ha yerde. Burada bile doyabilir hayvan. Ama yok. Güzel bir yağmur daha vursun. Ondan sonra alır. Bizim çayımız da orada. Çayda ufak bir çayımız var. Geçiyor oradan. Şu şekilde onu da göstermek istiyorum. Yani hayvanlar içebilecek kadar kadarından fazlası da var hatta. Çok çok fazlası da. Bu şekilde. Çok güzel diyorlar. Bizim eksiğimiz var. Köpeğimiz yok. Güzel bir iki tane köpeğimiz olsaydı iyi olurdu ama maalesef şu anlar, şu anda yoklar. Onlar da en kısa zamanda inşallah bize katılırlar. Araştırıyoruz zaten. Bir tane akbaş bir daha gerçekten saf kangal elimize geçerse çok iyi olur. Çiçekleri çiçekleri nasıl alıyorlar? Ama izlediğim kadarıyla kökten çıkmıyor. Bu diyorlar sadece. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bize neredeyse iki ay falan, bir ay, bir buçuk ay, iki ay falan yeter. Bak onlar da orada kavga ediyorlar. Kimin gücü kime yettiyse. Brrr. Bu tarafa geçeyim de bu tarafa gelsinler. Brrr. Brrr. Her zaman zopam elimde. Koruma amaçlı elime alıyorum. Brrr. Saat iki, iki buçuk. Biraz burada otlansınlar. İçi falan temizler en azından. Yine koştular ha. Ya çocuk gibiler, yemin ederim var ya, bu erkekler hepsi çocuk gibiler. Belki de geniş alan buldukları için böyle yapıyorlar. Hayır, boynuzu var oğlum, vurma vurma.
Şimdi gelecek etrafımda dönecekler. Hadi gel bu tarafa gidelim gel. Gel o zaman bu tarafa gidelim. Bu bu sefer gelmezler. Bak gelmezler. Biliyorum çünkü gelmeyeceklerini. Hadi hadi aşağı gidin, aşağıya aşağıya. Şu an burada e, fiyat olarak kilo bazında hesaplasak en düşüğü on beştir. on beş bin on altı bindir. Çünkü altmış kilo da var. Ondan sonra doksan beş kilo olan da var. Şu anda bunları satmaya kalksak fiyat aralığı ortalama yirmi bine gider rahatlıkla. Şu an önümde gördüğünüz gibi yedi yüz bin lira para var. Hoppa! Bunlar nasıl bir şey arkadaş ya? Ona vuruyor, ona vuruyor, ona vuruyor. Oo. O kaçtı. Dayanamadı ona. Oo. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Biraz uzaklaşsam görüntü daha güzel olur. O kaçtı. <clears throat> Acaba canlı kilo kaç paradır şu anda ya? En son iki yüz elli idi yanlış olmasam. iki yüz elli kurbana kadar, kurbanda da büyük ihtimal üç yüze kadar çıkar. Hani altmış kilo gelen bir kurbanlık bile on sekiz bin lira. Canlı olarak alsanız.
Oo, yine vuruyorlar orada. Demek kurbanda otuz beş bin lira dahi koç olur bizim koçların arasında. Şu an doksan beş kilo kurbana kadar o yüz yirmi kilo rahatlıkla olur. otuz otuz beş bin bandında olur. Aslında bunlar biraz bir de o meraya, o suya da çaya da alıştırsak iyi olur. Gidip çaydan su içsinler en azından. Alışsınlar. Şuranın yeşilliği de güzelmiş ha. Bir kere suya alışsalar. Burası herhalde şeydir. İnemiyorlar buradan. Ama pek şey bir şey de değil ama yine hayvanlar inmekten çekiniyorlar. Tam böyle rampa gibi bir şey. Şimdi birazdan gidelim. Bu su çok sağlıklı çünkü o yüzden içmelerini istiyorum. Yine burada bir kavga. Arkada da var. İvesi buna bir tane vursa onu perişan eder. Çaya bir açsınlar. Açtırma. Açtırmak zorundayım şunu. Evet. Bu şekil. Hadi canım hadi. Evet arkadaşlar, hayvanlar bu şekilde aşağıya indiler. Şimdi gidip su içeceklerini bakalım çaydan. Hepsi kar suyu arkadaşlar.
Bu şekilde göstereyim. Tırırt. Tırırt. Bir alıştım ki buradan su içsinler. Hmm. Biri içti. Biri içtiyse hepsi içer diye düşünüyorum. Tırırt. Bu şekilde arkadaşlar. Çaydan bir tanesi içti. İçince ben çaya alışmalarını istiyorum. En azından dışarı çıktığında susadıklarını, burada su olduklarını bilseler daha iyi olur. İçiyorlar, bazıları içiyor. Tam çekemiyorum ama. Tırırt. Normalde şöyle yazın ortasında bile en fazla iki kere su veriyorlar. Bizimkiler su içeride tam. Evet sevgili dostlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Lütfen destek amaçlı abone olursanız çok iyi olur. O da işte. Yani birkaç tane içmesi iyi olur. Alışmak açısından iyidir. Hepiniz Allah'a Allah'a emanet olun dostlar.